Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Little of Everything isimli kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup bu videoları paylaşırsanız, daha yeniyim, onun için daha fazla kişiye ulaşmak adına böyle bir iyilikte bulunmuş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Dilerseniz videomuza başlayalım. Bahsettiğim gibi İngilizceden Türkçe'ye çeviriler yapmakla başlayacağımdan bahsettim. İleride sizden gelen bilgiler ve cümleler doğrultusunda o cümleleri seçebilirim. Bu kaynaklar arkadaşlar zannedersem ÜDS, KPDS isimli bir yerden alıntı. Biraz eski olabilirler. Ama önemli olan çevirilerimize bakmak. Hadi arkadaşlar, ilk cümleden başlayalım. Toplamda 10 tane cümlemiz var bugün çevirecek. Arkadaşlar, İngilizce cümlemiz şöyle diyor. Spiders ensnare flies and other insects in their webs. Arkadaşlar, şöyle bilmediğimiz kelimelere bakalım. Spiders dediği örümcek. Spider-Man'den aklınıza gelir zaten, bunu biliyorsunuzdur. Örümcekler. Ensnare arkadaşlar yakalamak veyahut da tuzağa düşürmek anlamına geliyor. Örümcekler yakalarlar. Neyi arkadaşlar? Bir önceki giriş videosunda anlattığım gibi İngilizce'de cümle şöyle kuruluyor. Öncelikle subject yani özne geliyor. Daha sonra fiil ve daha sonra nesne, yani neyi nasıl yaptığı, nerede yaptığı, ne zaman yaptığını belirli bir düzene göre sıralıyorlar arkadaşlar. Biz peki ne yapacaktık Türkçe'ye çevirirken? Özneyi yakaladık, güzel. Fiili en sona atacağız gördüğünüz gibi. Daha sonra aradaki nesneyi güzel bir şekilde cümlemiz içerisinde düzenleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Spider'lar ensnare. Evet. Örümcekler yakalarlar. Neyi arkadaşlar? Flies. Uçanları. Yani bu sinekler olarak çevriliyor. Ve and other insects. Diğer böcekleri. Nerede arkadaşlar? In their webs. Their dediği spider'ları ifade ediyor. Spider'ların weblerinde yani ağlarında. Cümleyi toparlayacak olursak arkadaşlar, spiders yani örümcekler ağlarında sinekleri ve diğer böcekleri yakalarlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit. Diğer cümlemize geçelim. The climbers had to abandon their attempt to ascend the mountain. Evet arkadaşlar, burada şöyle genel olarak bir inceleyelim. Climbers dağcılar. Climb tırmanmak demek. Climbers tırmananlar anlamına geliyor ama tabii ki dağcılar olarak çeviriyor. Had to arkadaşlar, have to ve has to'nun geçmiş zamandaki ifadesi ve fiile zorundalık katıyor. Must gibi düşünün. Had to, evet. Abandon dediği şey arkadaşlar terk etmek veyahut da durdurmak, durmak, durdurmak anlamına geliyor. Burada terk etmek olarak kullanacağız. Their attempt, attempt girişim demek arkadaşlar. To ascend, ascend çıkma gibi bir ifadesi var. Dağa çıkma olarak burayı çevireceğiz. Cümlemizi toparlarsak arkadaşlar, dağcılar, evet, dağcılar dağa çıkma girişimlerini terk etmek zorunda kaldılar. Değil mi arkadaşlar? Geçmiş zamana artık atfediyorum. Kaldılar. Kalırlar değil, kaldılar olacak. Evet arkadaşlar, üçüncü cümleye gelelim. No one suspected anything was wrong. Arkadaşlar no one, nobody bunlar hiç kimse anlamında. Someone, someone, somebody bunlar birileri anlamına çevrilebilir. Ya da everybody, everyone bunlar herkes olarak çevrilebilir. Arkadaşlar no one'da genelde cümleyi olumsuz yaparız. Başta no ile başladığı için yani anlam olarak olumsuz yapmamız gerekiyor. Onun için no one, hiç kimse, suspect. Suspect şüphelenmek demek arkadaşlar. Suspected şüphelendi. Artık geçmiş zamana atfediyoruz bu olayı. Hiç kimse şüphelendi olmaz. Hiç kimse şüphelenmedi olacak. Buradaki no'nun kattığı olumsuzluk o şekilde. Hiç kimse şüphelenmedi. Neyden? Herhangi bir şeyin yanlış olduğundan. Cümleyi daha düzgün yapalım. Hiç kimse bir şeyin yanlış olduğundan şüphelenmedi. Arkadaşlar çok basit dediğim gibi özneyi ve yüklemi bulduysanız diğer nesneyi ifade etmek daha basit bir hale geliyor. Bir sonraki cümleye bakacak olursak arkadaşlar burada iki tane ayrı cümle var. Doctor'dan sonraki bir cümle ve doctor'dan önceki cümle. Şimdi arkadaşlar bu doctor'a kadarki cümle benim aslında ana cümlem. Doctor'dan sonraki sebep sonuç, işte bunu aslında adverb clause ya da zarf cümlecikleri deniyor. Ana cümleyle ilişki kurma. Ne tarz ilişkiler? İşte bu bir zaman ilişkisi olabilir, bu sebep sonuç ilişkisi olabilir gibi. Böyle ufak ufak derslerde işlersek bence daha iyi olur. Tabii sizden gelen yorumlardan sonra ben daha farklı derslerde işlemeyi düşünüyorum. Şu an bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar my sister, ablam, kız kardeşim nasıl çevirirsiniz? Doesn't want to be a doctor because she faints at the sight of blood. Arkadaşlar burada bilmediğimiz kelime belki faint ve at the sight of blood kalıbı var. Faint dediği şey arkadaşlar bayılmak anlamına geliyor. Faints S takısı aldığı için burada aslında he, she, it'ten sonra gelen geniş zamandaki kurulan cümlenin fiiline S takısı alması, S takısı alması ile ilişkili. At the sight of blood arkadaşlar kanın görünüşün gibi bir şey değil. Kan görünce olarak çevriliyor. Cümleyi isterseniz toparlayacak olursak ikisini ayrı ayrı inceleyelim. Kız kardeşim doktor, bir doktor olmak istemez ya da istemiyor. Çünkü o, yani kız kardeşim kan görünce bayılır veyahut da bayılıyor. Cümleyi genel olarak toparlayalım arkadaşlar. Kız kardeşim doktor olmak istemiyor çünkü kan görünce bayılıyor. Veyahut şöyle de çevirebiliriz. Kız kardeşim kan gördüğünde bayıldığı için doktor olmak istemiyor.
Her türlü çevirebilirsiniz arkadaşlar. Aslında burada vurgulamak istediğiniz cümle hangisi? Onu başa alırsanız daha mantıklı olabilir. Bir sonraki cümlede arkadaşlar, the role of the UN force is to oversee the transport of aid to the parts of the country that need it most. Evet arkadaşlar, burada bilmediğimiz kelime UN dediği şey aslında United Nations, yani Birleşmiş Milletler. Force, kuvvet veyahut da güç olarak çevrilebilir. Burada oversee arkadaşlar benim asıl fiilim. Ve oversee şu demek arkadaşlar, ikiye ayıralım. Over üzerinde demek, değil mi? See de görmek demek. Yani bir şey üzerinden görmek. Eğer siz bir güçseniz üzerinden baktığınız şey ne anlama gelebilir? O denetlemek istediğiniz yer olabilir, değil mi arkadaşlar? Oversee'nin denetlemek gibi bir anlamı var. Transport arkadaşlar taşımak demek, biliyorsunuz. Nakliye arabaların üzerinde de görürsünüz. Transport diye artık Türkiye'de de bunlar görünebilen şeyler. Aid dediğimiz şey yardım. Belki ilk yardım çantalarının üzerinde first aid diye görmüşsünüzdür. Orada hatırınızda kalabilir. Parts of country that need it most. Burada bilmediğimiz kelime yok herhalde. Sadece buradaki it'in aid'e refer ettiğini, aid'e atfettiğini düşünebiliriz. Bunu bilebiliriz. Çevirelim arkadaşlar isterseniz. Neymiş? The role of, bu görmüş olduğunuz arkadaşlar mavi renkler özneleri ve kırmızılar da fiil olan kısmı ya da cümle içerisindeki, evet, fiili içeriyor diyebiliriz. Evet, Birleşmiş Milletler güçlerinin rolü neymiş arkadaşlar? To oversee, denetlemek. Neyi denetlemek arkadaşlar? Aid, yardımın taşınmasını denetlemek. Nereye arkadaşlar? To, bir yönelme hali var arkadaşlar. Country of parts. Arkadaşlar country of parts yani ülkenin bir bölgesine. Hangi bölgesine? Bu that arkadaşlar buradaki parts'ı niteliyor. Need it most. Yani it dediğimiz şey aid. Yani aid'e, yardıma en çok ihtiyaç duyan bölgelerine. Değil mi arkadaşlar? Cümleyi toparlayacak olursak evet. Birleşmiş Milletler'in rolü ülkenin en çok yardıma en çok ihtiyaç duyduğu bölgelerine taşımaktır. Değil mi arkadaşlar? Veyahut da şöyle çevirebiliriz. Birleşmiş Milletler güçlerinin görevi ya da rolü ülkenin yardıma, evet, ülkenin en çok ihtiyaç duyduğu bölgelerine yardımın taşımasını denetlemektir.
Çok karıştırmayın arkadaşlar. Çok aslında zor şeyler değil. Sadece burada dediğim gibi özneyi ve fiili bulduktan sonra cümleyi kendi anlamınıza göre, kendi anladığınız şekilde Türkçe'ye çevirmektir. Bir sonraki cümleye bakacak olursak arkadaşlar, initial results indicate that the election result is going to be very close. Initial results ilk sonuçlar demek arkadaşlar. Indicate gösterme anlamında kullanılıyor. Indicated that'ten sonra gelen şey artık bir nesneyi tanımlayacağız arkadaşlar. Yani ilk sonuçlar gösteriyorlar. Neyi? Ona bakacağız. Election dediği seçimler arkadaşlar. Seçim sonuçlarının is going to be yani will gelecek zamanda. Seçim sonuçlarının çok yakın olacağını gösteriyor. Çevirelim arkadaşlar. İlk sonuçlar seçim sonuçlarının çok yakın olacağını gösteriyor. Gösterir. Dediğim gibi geniş zamanda bahsediyoruz. Aslında şimdiki zaman olarak, present tense olarak bunu cümlenin akışına göre her tür çevrilebilir. Bir sonraki cümlede arkadaşlar, tabi burada Owen ve Ronaldo zannedersem Real Madrid'de oynadığı zamanlar bu kaynağında ne kadar eski olduğunu anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, Owen was substituted for Ronaldo in the second half of the match. Arkadaşlar, bahsettiğimiz şey şu. Owen benim fiilim değil mi? Substitute dediği şey arkadaşlar değiştirmek ya da yerini almak. Substitute for'la kullanıldığında yerini almak anlamına geliyor. Şimdi burada birbirlerinin yerini alan oyunculardan bahsediyor. Ne zaman? In the second half of the match. Arkadaşlar, burada pasif bir yapılı bir cümle var. Onun için Owen değişti değil, değiştirildi olarak kullanacağız. Yani Owen kendi değişmedi. Bir başkası onu değiştirdi. Yani teknik direktör. Yani onun için teknik direktör ifade etmiyoruz. Biz oradaki hareket önemli olduğu için aslında Owen'ın değiştirilmesi önem kazanıyor. Çevirelim arkadaşlar. Owen yer değişti Ronaldo ile. Ne zaman? In the second half of the match. Owen maçın ikinci yarısında Ronaldo'nun yerine oyuna girdi. Ronaldo'nun yerine girdi. Ronaldo ile yer değiştirdi şeklinde çevirebiliriz. Bir sonraki cümlemizde arkadaşlar, when you have finished, bu have arkadaşlar have'in kısaltılmış hali oluyor. When you finished your talking, I shall commence the lesson. Burada bilmediğimiz kelime arkadaşlar herhalde shall burada will ya da yani gelecek zaman ifade eden bir yan ne diyelim yardımcı fiil. Commence dediğimiz şey arkadaşlar başlamak anlamında kullanılıyor. Orada onu da kullanabilirsiniz. Yani start olarak da kullanabilirsiniz. Çevirelim arkadaşlar. When dediğimiz şey burada tabii ana cümlem I ile başlayan kısmı ama buradaki kısmı az önce de söylediğim gibi bir zarf cümleciği var ve onunla iki ana cümle arasındaki zamanı ifade ediyor. Şöyle arkadaşlar, when şöyle çevriliyor. Siz Konuşmanızı bitirdiğiniz zaman, bitirdiğinizde ben derse başlayacağım arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde böyle cümlelere çevirebiliriz. Bir sonraki cümlede arkadaşlar Tom and Jane benim öznem. Spend dediği şey spend'in sonu D ile biten spend'in geçmiş zamandaki halidir. İkinci halidir yani. Spend harcamak demek arkadaşlar. Genelde para ya da zaman harcamak şeklinde kullanılır. Zaten arkasından a long time olarak zaman ifade eden bir hal gelmiş. Burada arguing arkadaşlar tartışmak demek ama bu tartışmayı buradaki haliyle en azından böyle kavga etmek anlamında değil de iki kişinin ya da belli bir konu üzerinde neyin doğru, neyin yanlış ya da neyin nasıl yapılacağıyla alakalı fikir alışverişinde bulunmak gibi düşünebilirsiniz. Arguing about, spend Tom and Jane spent a long time arguing about which film to go and see. Arkadaşlar burada cümleyi çevirecek olursak Tom and Jane ne yapıyorlarmış? Uzun bir zaman harcadı. Harcadı. Buradaki arkadaşlar arguing genelde başına by da alabilir. Bu tarz cümlelerde erek, arak şeklinde cümleye ekler yapabiliriz. Yani tartışarak. Tartışarak neyi? About ne hakkında? Which film, hangi film, to go, hangi filme gidip izlemek ya da görmek. Cümleyi çevirecek olursak arkadaşlar Tom and Jane uzun süre hangi filme gidip izleyeceklerini tartışarak geçirdiler. Zamanlarını geçirdiler şeklinde arkadaşlar. Bir sonraki cümleye gelecek olursak arkadaşlar bu tarz cümleler genelde isim cümlesi ya da bir tanımlama cümlesi olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki this dediği cümlenin gelişini gidişini bilmiyoruz. Yani text nasıl bilmiyoruz. This dediği herhangi bir şeye refer ediyor. Yani herhangi bir şeye atfedilen bir şey. This burada benim öznem. Is dediğim şey aslında tir ya da dir şeklinde. O en sonunda cümle işte şöyle şöyle dir, böyle böyle dir şeklindeki ifade o şeklini alacak. Bu yani this is a strange custom that still prevails in certain communities. Çevirelim arkadaşlar. Bu basit bir şekilde çevirmeye çalışalım. Bu nedir? A strange custom. Garip bir gelenektir. Garip, garip bir gelenektir. Nasıl bir şeymiş bu arkadaşlar? Custom nasıl bir gelenekmiş onu artık ifade ediyoruz. That'ten sonra. That still prevails. Prevail dediği şey arkadaşlar hükmünü sürdürmek anlamında kullanılıyor. Ama burada biz hani hükmünü sürdüren şey ne olur? Hala geçerli olur değil mi? Geçerli olarak çevireceğiz arkadaşlar.
Still dedi hala. Hala geçerli olan nerede arkadaşlar? Belirli bazı topluluklarda hala geçerli olan garip bir gelenektir şeklinde çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu 10 cümlenin çevirisinden sonra kelimeleri şöyle bir tekrar baştan alacak olursak arkadaşlar, bilmediğimiz, bu cümle içerisinde kullanılan, öğrenilmesi gereken, hatta benim de öğrendiğim ensnare'ı mesela bilmiyordum. Burada öğrenmiş oldum. Ensnare arkadaşlar neydi? Örümcekler yakalıyorlardı, değil mi? Ama aynı zamanda tuzağa düşürmek ifadesi de var olduğunu söyledim. İngilizce'de kelimeleri ezberlerken eş anlamlarıyla veyahut da zıt anlamlarıyla ezberlerseniz bu dağarcığınız daha da artar. Öğrenmeyi kolaylaştıracak şekilde. Evet arkadaşlar, ensnare neydi? Yakalamak, yani catch anlamında kullanılabilir. Diğer anlamında tuzağa düşürmek, trap olarak İngilizce başka bir kelime olarak da kullanılabilir. Abandon neydi arkadaşlar? Dağcılar fikirlerini, yani bu dağa çıkma fikirlerinden vazgeçmek zorunda kalmışlardı, değil mi arkadaşlar? Bırakmak zorunda kalmışlardı. Onun için buna karşılık gelen de leave, yani bırakmak veyahut da stop, durdurmak, yani o düşünceyi durdurmak şeklinde de çevirebiliriz. Suspect şüphelenmek demek arkadaşlar. Eş anlamlısı olarak doubt kelimesi kullanılabilir. Veyahut da şöyle bir anlamı da var. Distrust. Trust güvenmek demek. Dis bunu olumsuz hale getiriyor. Bazı kelime grupları başına aldıkları disle olumsuz olurlar. Veyahut da un, in gibi, yani bu tarz kelimelerle de olumsuz hale gelebilirler. Arkadaşlar, trust güvenmek demek. Distrust güvenmemek anlamında da kullanılıyor. Faint dediğim gibi bayılmaktı, ifade ettiğimiz gibi. Oversee bir şey üzerinden bakmak, yani neyi denetlemekti. Bunu watch olarak da çevirebilirsiniz arkadaşlar. İzlemek veyahut da organize etmek. Yani aslında Birleşmiş Milletler bunu organize ediyor şeklinde de çevirebilirdik. Düzenli olarak. Indicate göstermek demekti arkadaşlar. Göstermenin en basit bildiğimiz show, göstermek veyahut da point aslında bir yere işaret etmek anlamında kullanılıyor. Aslında benim şuradaki pointer'ımla, yani aslında bu şu kullanmış olduğum şey pointer olarak geçiyor İngilizce'de. Point ediyorum burayı, değil mi? Böyle de çevirebiliriz. Substitute arkadaşlar değiştirmek, değişmek olarak söyledik. Replace bunun için çok güzel bir örnek. Yer değiştirmek anlamında kullanılıyor. Ve hafta dediğim gibi substitute for, for'la kullanıldığı zaman for bir preposition oluyor onun. Yerini almak, değil mi? Owen Ronaldo'nun yerini almıştı. Bu anlamda kullanılabilir. Commence dediğim gibi start anlamında bir kelime olarak karşımıza geliyor. Başlamak demek. Ne yapıyor? When you have finished your talking, I shall commence the lesson yerine I will start da diyebilirsiniz arkadaşlar. Spend, affedersiniz, burada D ile yazmayı unutmuşum. İkinci hali şeklinde yazmışım. Kusura bakmayın.
Fiilin birinci hali spend D ile. Harcamak genelde zaman ve para olarak harcamak dersiniz. Mesela şöyle cümleler kullanabilirsiniz. I spent sonu T ile. I spent my all entire life in this country gibi. Değil mi arkadaşlar? Yani ne diyoruz? Ben hayatımın çoğunu, değil mi? Ya da all entire, bütün hepsini şu ülkede geçirdim şeklinde bahsedebiliriz. Aynı zamanda consume anlamı da var arkadaşlar. Tüketmek anlamına da geliyor. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Argue dediğim gibi böyle bir kavga etme şeklinde tartışmak demek değil. Debate karşılığını veriyor. Hani düzenli bir tartışma olarak ifade edebiliriz. Prevail arkadaşlar ikna etmek anlamı da var ama biz cümlede ne olarak kullandık? Hükmetmek değil aslında. Hükmetmek kökünden türeyebilecek, hükmünü sürdürmek, devam etmek, hala devam ediyor olmak. Değil mi? Neydi arkadaşlar? Garip bir gelenek vardı. Hala bazı topluluklarda devam ede gelen. Buradan hatırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim dersim bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ya da kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. İyi günler diliyorum.